Dostlar, Galatasaray Alvaro Morata'yı transfer ediyor ve iş yapmaz diyen bazı arkadaşlarımız var ve bu arkadaşlar fena yanılıyor. Çünkü elimde bunu kanıtlayan sağlam veriler var. Morata Süper Lig'in ikinci yarısında rahatlıkla on golü geçecek. İşte rakamlarla, oyun tarzıyla ve Galatasaray'a getireceği etkiyle bu sorunun net cevabı. Bu arada Alvaro Morata'nın gelmesinin şerefine renkli aşırımdan küçük bir isteğim var. Kanalımı beş yüz abone yapmaya çalışıyorum. Sadece iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olursanız bu kardeşinizi çok mutlu etmiş olursunuz dostlar. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, Galatasaray topa sahip olmayı seven, set hücumunu etkili oynayan ve hızlı geçişleri değerlendiren bir takım. Okan Buruk'un sisteminde ileri uçta oynayan forvetlerden hem top saklaması hem de savunma arkasına koşularıyla rakibe tehdit yaratması bekleniyordu. Bu noktada çoğu zaman offside'e yakalansa da Osimhen bunu çok güzel yapıyor. Morata'ya baktığımızda ise hem fizik gücüyle sırtı dönük oyunda etkili hem de derin koşularıyla savunmaları zorlayan bir forvet olduğunu görüyoruz. Normalde rakip takımın oyuncuları Osimhen'e yoğun markaj yapıyorlardı. Morata'nın gelmesiyle ise rakip savunmacıların işi daha da zorlu olacak. Osimhen ve Icardi'nin attığı gollere baktığımızda ise çoğunun kanat ortaları ve savunma arkasına sarkarak geldiğini görüyoruz. Morata da kariyerinde Juventus, Atletico Madrid ve Chelsea gibi takımlarda benzer goller attı ve bu da bu oyun tarzına uyum sağlayabileceğini gösteriyor. Morata kariyeri boyunca ise İspanya, İngiltere ve İtalya gibi üst düzey liglerde oynadı. Özellikle geçen sezon Atletico Madrid'de ilk on bir çıktığı otuz üç maçta yirmi bir gol ve dört asistlik bir katkı yaptı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki son zamanlarda Galatasaray özellikle kapanan savunmalara karşı zaman zaman zorlanıyordu. Osimhen ve Icardi gibi yıldız oyuncular geldikten sonra oyuncuların hızlı dönüşleri, yüksek hava hakimiyeti ve ceza sahasında doğru pozisyon almasıyla bu sorunu çözdük. Morata da tam bu kalibrede bir futbolcu. Morata hava toplarında yüzde altmış başarı sağlıyor. Bu da onun duran toplarda çok büyük bir tehdit oluşturduğunu gösteriyor. Morata'nın topla buluşması ise maç başına otuzun üzerinde. Bu istatistik ise onun bağlantı oyununa katkı sunduğunu ve sadece ceza sahasında bekleyen bir forvet olmadığını gösteriyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, Galatasaray her sezon Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nde iddialı olmayı hedefliyor. Morata'nın Şampiyonlar Ligi'nde on beş golü var ve bu goller Juventus, Real Madrid ve Atletico Madrid formalarıyla geldi. Yani bu da demek oluyor ki bu oyuncu büyük maç kazandırabilen bir futbolcu. Avrupa'da yarı final, final görebilmemiz için bize çok fazla katkısı olacak. Ki Morata derbilerde ve kritik maçlarda da gayet etkili bir isim. Örneğin Atletico Madrid formasıyla Barcelona ve Real Madrid'e karşı attığı goller onun büyük maç oyuncusu olduğunu kanıtlar nitelikte. Bence Avrupa yolunda çok kritik bir transfer yaptık dostlar. Şimdi sırada Rashford var. Eğer onu da transfer edebilirsek tadından yenmez diyebiliriz. Galatasaray'ın sağ bek gündeminde de birçok isim var. Sadece Galatasaray bu konuda çok fazla acele etmek istemiyor. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. beş yüz abone olmayı hedefliyorum. Bunu sadece sizler sayesinde gerçekleştirebilirim. Ayrıca sizce Osimhen Morata ile birlikte Galatasaray'ı uçuracak mı? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.